Audio Jungle.
Evet, IVFA Spor seyircileri, Balgöç Masterların Başkanı Yücel'le birlikteyiz. Yücel Başkanım, Master futbolu durağan halde pandemiden dolayı. Ben fazla konuşmayayım. Sözü size bırakıyoruz. Master futbolu ve durağanlık ve Balgöç.
Şimdi yaklaşık beş altı aydır top oynamıyoruz. Herkes yok.
on ay gibi oldu aslında.
Biz halı sahalarda devam ediyorduk. Büyük sahalar bir seneye yaklaştı zaten.
Evet. Evet.
Ee, tabii biz salı günleri idman yapıyorduk. Bornova Yusuf Tırpancı Stadı'nda. Yaklaşık dört beş aydır da hiçbir şekilde spor yapma imkanımız olmadı. Bayağı kilo aldı bütün arkadaşlar. İnsanlar sporun ne kadar faydalı olduğunu şimdi anlamaya başladı. Ve herkes birbirini özlemiş. Burada toplandık arkadaşlarla.
Evet.
Güzel bir ortamda birlikteyiz. İnşallah bu pandemiden kurtulup daha sonra daha güzel birliktelikler olacak.
Sporun e, değeri sadece hani futbol oynamak mı yoksa evet gol anı ve gol iki sıfır. Bu arada e, sadece futbol oynamak mı, etkinliklerle e, güzel anlar yaşamak, ter atmak.
iki sıfır muazzam oldu. Vallahi şimdi e, sadece etkinlik değil, etkinliklerin yanında spor şansı da yakalamak bizim için önemliydi. Spor yapma şansı, yani futbol oynamak.
Evet.
İşte onu da yapıyoruz. Böyle olunca daha renkli oluyor. Yani bayağı sıkıldıydık.
Yeşil sahaları, evet.
Spor yapmamak, yapamamaktan dolayı bayağı rahatsızlık. Ee, işte bu fırsatı Kubilay Master'lar sayesinde sağ olsunlar bulduk.
Evet.
Ve e, inşallah bundan sonra pandemi daha bir geriye düşer. Biz de o şekilde spor yapmaya devam ederiz.
Bu arada Kubilay da golü kaçırdı.
Evet.
E, sporun şu anki aşamasında herkes biraz kilolu, e, hazır değil.
Evet.
Bu hazırlık kapsamında bu turnuva var gerçi ama e,
Bu turnuvanın amacı zaten hazırlanmak değil. Şu anda biz arkadaşlarla birlikte zaman ayırmaya geldik. Attı.
yine kaçırdı.
Birlikte zaman geçirmek için geldik.
Evet.
Yoksa e, çıkıp da burada yarım saat futbol oynayarak idman yapılmaz. Ayrıyetten antrenman yapmamız lazım. Koşu yapmamız lazım. Bayağı ağırlaştık.
Evet, bulun,
Her tarafımız ağrıyor şu anda.
bulunduğunuz federasyonda şu an Ulusal Master Veteranlar Kon, e, fe, ama şu an federasyon, hani Ulusal Masterlar Federasyonu.
Veteranlar Konfederasyonu. Şimdi tabi burası Ege bölgesi e, temsilcisi.
Ege Bölgesi Masterlar Federasyonu.
Evet.
Evet. E, ne gibi ileriye dönük düşünceleriniz var?
Valla şimdi biz konfederasyonu kurduk.
Balgöç. Evet.
Yani biz konfederasyonu kurduk. Fakat dediğimiz gibi şu anda e, liglerimizi oynatamıyoruz pandemiden dolayı. Nasip olursa iki bin yirmi ikide inşallah E, oynatma şansımız olur.
Evet.
İnşallah diyorum tabii ki. E, herkesin temennisi bu. Yani sadece spor için değil, insanların sağlığı için de önemli. Bu pandemiden kurtulmamız. Aşı olayı çözerse bir şekilde önümüzdeki sene çok büyük bir e, lig düzenlenmiş olacak. Sadece Ege bölgesinde değil, bunun yanında e, Ulusal Veteranlar Konfederasyonu'nun çatısı altında yedi bölge ve yüz küsür takımın oluştuğu bir lig olacak.
Evet.
Her bölgede kendi içinde e, ligler düzenlenecek. Tabii ki hepsinin ortak bir e, kitapçığı olacak ve bunun üzerinden kurallar belirlenecek. Başkanımız Uğur Eren sağ olsun bayağı mücadele verdi bu konfederasyonun kurulması için İlkay arkadaşımızla birlikte. İlkay Girgin ve Uğur Eren'in çok büyük emeği vardır bu konfederasyonun kurulmasında. Aynı zamanda e, Karadeniz Federasyonu'ndan Osman arkadaşımızın da bu işte çok büyük emekleri var.
Doğrudur.
Zaten biz yola onlarla birlikte çıktık. Daha da güzel, daha da büyük bir çatı altında e, olacağız. Yani benim temennim e, bütün herkesin bu çatı altında toplanması. Yani Ege Master'lar, Ege Veteranlar, Ulusal Veteranlar hepsinin Ege bölgesini temsil etmesini diliyorum ben. Nasip olursa o da olur yani. Biz veya bizden sonra.
Evet. Biz de e, diyorsun gerekli ortamı oluşturduk. Bundan sonra gelecek kuşaklar daha farklı şeyler, daha güzel şeyler yapacağına inanıyoruz.
Ya şimdi biz tek çatı altında olursak, e, Master'ların şöyle bir olayı var. Amatör takımların olduğu sahayı mesela biz paylaşıyoruz. Ve bizim e, sahaları paylaşmamızdan rahatsızlık duyuyorlar. Çünkü biz parçalıyız. Yani bir sürü Ege bölgesinde bile üç tane federasyon var.
Evet.
Bunlar tek çatı altında toplanırsa ve konfederasyonun altında birleşirse o zaman daha güçlü olacağız. Belki e, daha etkili olup istediklerimize kavuşacağız. Çünkü burada amaç sadece sporcu yetiştirmek değil, spor yapmak.
Evet.
Yani bizler belli bir yaşın üzerinde insanlarız. elli yaşını, kırk yaşını geçmiş insanların da spor yapma hakkı var. Çünkü biz vergimizi veriyoruz ki hepimiz e, vergi mükellefiyiz. Bizim de spor yapma hakkımız olmalı diye düşünüyorum. Biz baştan beri bunun e, planlarını yapıp ona göre hareket ettik.
O zaman şey, evet.
Hiçbir gerekçe, hiçbir beklentimiz olmadan bu şekilde yaptık.
Evet.
İnşallah yani biz bırakırsak bizden sonrakiler de aynı şekilde devam eder.
Ee, teşekkür ederim. Ee, son söylediğiniz çok güzel. Biz de e, master futbolcular olarak vergi mükellefiyiz. Bizim de spor yapma hakkımız var.
Biz futbolu seviyoruz yani.
Futbol seviyoruz.
Futbolu oynamak istediğimiz sürece oynayabilmemiz lazım. Yani bize imkan verilmesi lazım. Bizim bu işten bir beklentimiz yok. Biz bu yaştan sonra çıkıp da bir yerlere transfer olacak da değiliz.
Evet.
Bak Zeynel arkadaşımız, Torbalı Master'ların Torbalı Master'ların başkanı.
Yücel abi böyle şeyden gelip şeyi bozmayayım görüntüyü.
Kardeşim.
Duplike yapmasın.
Evet.
Yücel abimi çok severim.
Evet, yaptık.
Evet.
Şimdi
Yücel abi bizim tarihimiz.
bu vesilede hani Master'ların sayesinde tanıştığımız bir kardeşimiz, çok değerli bir arkadaşımız.
Vallahi. Teşekkür ediyorum abi.
İşte en, en güzel tarafı bu Master'ların.
Bizi hiçbir güç inanın buraya getiremez abi. Ya bu işi sevmezsek, sporu, futbolu sevmezsek öyle mi? Ta Torbalı'dan
Milas'tan arkadaşlar geldi mesela.
geldi. Torbalı'dan, Kola'dan insanlar geliyor buraya. Sporun en güzel yanı da bu birleştirici gücü ya.
Evet. Evet.
Saha da güzel, ortam da
Saha
Saha da çok
güzel.
güzel.
güzel, ortam güzel.
Herkes özlemiş.
Sizin de emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi saha mesela bir Antalya'ya göre güzel olmayabilir ama bu insanlarla güzelleşiyor.
Evet.
Güzelleşmez mi? Yani amaç buradaki birlik, beraberlik ya.
O zaman
O spor ruhunu kaybetmemek.
birlik ve o zaman diyoruz ki master futbolu ruhunu, birlik beraberliği kaybetmeden gelecek nesillere de güzel bir şeyler bırakacağımıza inanıyoruz.
Aynen. Evet.
E onları, onlar
Futbol birleştirici gücünü biz devam ettireceğiz.
İşte aynen biz bir çatı kuracağız. Bundan sonra artık Avrupa'da bu zaten yaygın bir şekilde ligleri oynanıyor. Yani bizde yok bu.
Evet.
Şimdi biz iki bin dokuz yılında Balgöç,
Evet, Balgöçler.
işte Balgöç olarak başladık liglere katılmaya.
Evet.
iki bin yirmi bir devam ediyoruz.
Evet.
Yani biz bıraktıktan sonra kardeşlerimiz gelecek, onlar devam edecekler.
Evet. Teşekkür ederim röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Yücel Başkanım, Zeynel Başkanım.
emeklerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz biz de.
Ee, sahalarda tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.
İnşallah görüşürüz.
İnşallah.
İnşallah.